Başında Kasım geldi. Kasım ceza sahası içine doğru kullandı. Ersin yumrukladı. Savunma uzaklaştırıyor Samet. Taç. Bakalım taç atışı kullanılacak mı? Hakem evet. Saatine bakıyor. Her an karşılaşmanın bittiği son düdüğü çalabilir. Ümit topla buluştu. Ümit sekti. Ümit ve korner. Korner. Heyecan dorukta, tribünde ayakta, herkes ayakta. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Ümit kullanacak şimdi korneri. Ceza sahası içi kalabalık. Nedim de orada. Kalesinde değil. Ümit kullandı şimdi köşe vuruşunu ceza sahası içine doğru. Kasım kafayı vurdu. Nedim'in vuruşu kaleci. İkinci pozisyon. Dönen top uzaklaştırdı. Kale boş. Hakem saatine bakıyor. Bu arada düğüncü başından bir oyuncu yerde. Düğüncü başından bir oyuncu yerde. Yine saha karışıyor. Yine ortalık karışıyor. Son dakikalarda yine gerginlik var. Sevgili seyirciler, hakem izliyor olanları tabii ki. Son dakikalarda yaşanan bir gerginlik var. Sakızköyspor'un atayla gelişecek son saniyeler artık karşılaşmada. Birinci amatöre yakın olan tarafı Düğüncübaşı Spor. Taç atışı Ümit'le kullanacak Sakızköy. Her an karşılaşmayı bitirebilir sevgili seyirciler.
Alo. Alo.
Hakem kullanıldı, savunma kafayla korner.
Ha, Beyza Hanım
Son şans, bir oyuncu değişikliği gelebilir, evet oyuncu değişikliği.
Efendim.
Zamanı aşındırmaya karşı bir oyuncu değişikliği daha geliyor. Üçüncü oyuncu değişikliği.
Çıkıyorsunuz mu yakınsın?
Bu arada köşe vuruşu da kullanılacak. Ceza sahası içi çok kalabalık.
Hı. Tamam dur arayacağım yine çıkarken mesaj atayım.
Umut oyundan çıkıyor.
Arayacağım. Maç maç devam ediyor şu anda. Maç yapıyor.
Yasin oyunda.
Tamam hadi.
Umut çıkan oyuncu köşe vuruşu ve son şans.
Geçti beş dakika.
Fatih topun başında. Herkes ayakta, köşe vuruşu. Son şans Sakızköy için. Fatih kullandı ceza sahası içine doğru, kafalardan seken top. Out. Evet, out. Kale vuruşu kullanıyor. Birinci amatöre çok yakın Düğüncübaşı. Her an karşılaşma bitebilir sevgili seyirciler. Hakem saatine bakıyor. Belki de top havadayken karşılaşmayı bitirecek. Birinci amatöre Düğüncübaşı adını yazdıracak. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Ersin bıraktı. Serkan kullanıyor dediğim anda karşılaşmanın son düdüğü çalıyor ve birinci amatöre Düğüncübaşı yükseliyor. Düğüncübaşı birinci amatörde. Karşılaşma sonucu Sakızköyspor sıfır, Düğüncübaşı sıfır ki beraberlik yettiği için Düğüncübaşı Birinci amatöre bu arada gerginlik devam ediyor maç sonucunda da çevik kuvvet ekipleri araya girdi. Devam ediyor tabii, bu da futbolda bunlar da oluyor ligimizde. Evet, karşılaşma bitiyor. Düğüncübaşı her şeye rağmen, bütün gerginliklere rağmen adını birinci amatöre yazdırıyor. Evet, e, bizden e, bu kadar sevgili seyirciler. Karşılaşma sonucu Sakızköyspor sıfır, Düğüncübaşı sıfır karşılaşma sona eriyor. Yayında yapımda emeği geçen kameraman arkadaşıma çok teşekkür ediyor. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Hey sen kaleciliği çıkardın.